Selamünaleyküm dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugünkü Clash of Clans videomuzun içeriği beş farklı orduyla canlı savaşlar yapacağız arkadaşlar. beş farklı hesapta. Hemen ilk saldırımıza geçmeden bu köyde ordumu göstereyim arkadaşlar. Tazı balon saldırısıyla başlayacağız. Diğer hesaplara geçerek de farklı ordularla saldırı yapacağım arkadaşlar. Hepsini tek tek göstereceğim size. Videonun açıklama kısmına linklerini atarım arkadaşlar. Savaş, e, pardon, ordu linklerini isteyen alıp kullanabilir. Şimdiden iyi seyirler. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenirseniz, beğendiyseniz like atarsanız da kanalımıza katkıda bulunmuş olursunuz. Hemen bir tane köy buluyorum. Videoya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saldırı yapacağım köyü buldum. Saldırıyı başlatıyorum. Şuradan bir balon, bir tazı, peşine bir tane de zeplin. Elim görünmezlikte. Şöyle bir görünmezlik, bir görünmezlik, bir öfke, bir görünmezlik daha, bir tane daha. Yani köyün zaten yarısı gitti. Çok güzel. Şuradan başlayalım saldırıya. Şuraya bir bebek ejder. Şuradan bir duvar kırıcı. Bir buz golem. Barbarı kraliçeyi içeri saldım. Elim kelle avcısını bekliyorum arkadaşlar. Evet. Kraliçe öbür tarafa döndü. Kelle avcısını saldım. Yalnız süper büyücüler hala ölmediler. Çok enteresan bir şey. Şuradan tazı balona başlayalım arkadaşlar. Şöyle şuradan başlıyorum. Bir tazı. Şöyle balonları saldım.
Şuraya bir tane hız atıyorum. Bir dondurma. Şuraya bir tane buz tazı. Şöyle balonları salıyorum. Şöyle bir koruyucu özelliği. Şu şekilde balonları da saldım. Zaten elimde bayağı da iki tane büyük aldı. Şuradan minyonlar. Şuradan okçu atıyorum. Büyücü, büyücüyü de attım. Barbarın özelliği. Son bir tane buz var. Onu da atıyorum arkadaşlar. Güzel bir üçlük aldık. Süper büyücüler çok güzel köy temizledi ama yani gerçekten. Bayağı güzel temizlik yaptılar. Şimdi arkadaşlar diğer köye geçiyorum. Diğer ordumuza hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar, on beş bin hesabıma geçtim. Şöyle orduyu göstereyim. Titan ordusu, yine tazı balon kullanacağız. Önden tanklamalı. Zeppelin gönderip süper okçuyla temizlik yapacağız arkadaşlar. Hemen bir köy buluyorum. Savaşa geçelim. Evet arkadaşlar, güzel bir köy buldum. Max gibi. Bakalım buradan nasıl bir verim elde edeceğiz. Şuradan iki balon atıyorum. Şuradan tazı, peşine zeppelin. Şöyle bir görünmezlik daha. İki klon, bir öfke, bir görünmezlik daha attım. Bir görünmezlik daha. Hadi az ilerleyin. Okçular şu binayı alır mı? Binayı alamadık. Nereden giriş yapalım? Şuradan giriş yapalım arkadaşlar. Şöyle barbar, titanlar. Şuradan bir duvar kırıcı atıyorum. Koruyucu özelliğini basacağım. Şu an Şöyle bir koruyucu özelliği. Hadi içeri geçin. O kadar duvar kırdık. Şuradan bir şampiyon. Kelle avcısı. Şu içerideki duvarı kırarsam şuraya bir tane büyücü atalım. Şuradan bir kelle avcısı desteği. Şampiyon ve kraliçe. Şuralara okçuları atıyorum. Ama bizim tekli cehennem şampiyonu indirecek. Şu şekilde büyücüleri de atıyorum. Yine yüzde seksen bir, yüzde seksen iki, yüzde seksen üç. Evet, yüzde seksen üçte kaldık. Ordumuz bu şekilde arkadaşlar. Daha da güzel verim alabilirdik aslında da Zeppelin biraz erken düştü. Şimdi diğer köye geçelim. Daha farklı bir ordu. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer on beş bin hesabımdayım. Kilimanjaro. Ordumuz şu şekilde. iki okçu, üç süper duvar kırıcı, bir tane balon, sekiz tane büyücü, üç P K, üç Yeti, bir tane elektrotitan, üç tane cadı, bir tane e, dilime <laughs> gelmedi. E, şey pardon, lav tazısı, bir iki tane de buz golemi. Büyük kısmı yine aynı arkadaşlar. İkinci savaşta yine Zeppelin'de bir temizlik yapacağız. Hemen bir köy buluyorum. Savaşa başlayalım. Evet arkadaşlar, saldırı yapacağım köyü buldum. Saldırıya başlayalım. Şuradan bir balon, şuradan bir tazı, şuradan da Zeppelin gönderdim. Şurada açtık Zeppelin. Şöyle Kaçırmayalım görünmezliği, yoksa mahvoluruz. Temizliğe başladılar. Ve buradaki zehir büyüsü açılmıyor arkadaşlar. Çünkü sınırındayız. Birazcık daha ileri indirseydik zehir büyüsü açılırdı ve okçuların hepsi ölürdü. Şuradan savaşa başlayalım arkadaşlar. İki Pekka'yı bırakıyorum. Duvarı kırıyorum arkadaşlar. Titan, Buz Golem, Pekka, Barbar, Yetiler. En sona da şuradan bir duvar kırıcı daha bırakıyorum. Köyün duvarları max değil ama köyü max arkadaşlar. Şu Titan'ın orada e, koruyucu özelliğine basmayı düşünüyorum. Bu arada Titan'da iskeletler bayağı oyalıyor. Aslında basmayacağım ya. Çünkü gerek kalmadı. Tekli cehennemin orada da basabilirim aslında. Şuradan da arkadaşlar şampiyonu bırakıyorum. Şöyle ufak ufak askerleri bırakıyorum. Dış temizlikte şöyle bir koruyucu özelliği. Şuradan duvarı kıracağım. Şampiyon. Şuralara ufak ufak askerleri atıyorum. Bakalım üçleyebilecek miyiz? Arkada kaya saçar, şampiyon. Şampiyon. Hadi be. Nereye vuruyorsun? Hadi. Evet. üç olmadı ama güzel bir savaştı. Savaşı sonlandıralım. Bitti zaten. Hemen diğer köyümüze geçiş yapalım arkadaşlar. Bu arada klan oyunlarındaki mücadelemizi bitirmiş olduk. Hemen başka bir hesaba geçiyorum. Geri geliyorum arkadaşlar. Farklı bir orduyla. Evet arkadaşlar. E, yine on beş bina hesabımıza geçtik. Azat Kral hesabımızdayız. Biraz erken basılmış. Ordumuz şu şekilde. dört P K, beş yeti, altı cadı, iki buz golem, üç büyücü, bir tane de Okçu var. Büyülerimiz farklı arkadaşlar. Yara saldırısı yapacağız. Hemen bir tane köy buluyorum. Savaşa devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir köy buldum. Bakalım neler yapacağız. Şuraya bir Pekka bırakıyorum. Şuraya bir Pekka. İki buz golem. Şöyle Pekka'ları bırakıyorum arkadaşlar. Tomruk, fırlatıcı, barbar, yeti, koruyucu, kraliçe. Şu duvarı kırarsak çok iyi olacak. Yoksa ordu dönecek. Şöyle bir koruyucu özelliği. Tabii ki şuradan da şampiyonu bırakalım. Şuraya bir tane buz atıyorum. Oo, klan kalesi çıktı. Kasırga hepsi çıktı. Buradan çıkamayacağız herhalde. Şu yarasaları şurada salayım. Şurada, evet, şurada okçu atıyorum. Bu saldırı çok kötü oldu. Gerçi benim tabi ordum ve koruyucu hero'larım zayıf olduğu için bir sıfır yıldız çektik. Bu savaşı bitiriyorum arkadaşlar. Son saldırımıza geçelim. Bir spam ordusu arkadaşlar. Hemen diğer köye geçiyorum. Hemen savaşa başlayalım. Evet arkadaşlar, yine on üç bin hesabımız. Bu da erken basılmış. Ara ara savaşlar yapıyorum. Bağış atıyorum bununla. Şöyle ordumuzu gösterelim. Bir spam ordusu. on dev, on tane süper dev, on dört tane cadı, iki buz golem. Büyülerimiz bu şekilde. Deprem ve buz büyüsü, şey, pardon, yıldırım büyüsüyle kartal topunu alıyoruz arkadaşlar. Ama çok etkili bir ordu. Hero'larınız yüksekse e, her on üç binayı çok rahat üçleyebilirsiniz. Hemen biz de savaşa geçelim bakalım neler yapacağız.
Evet arkadaşlar, bir tane buldum. on iki bina max. Hemen saldırıya geçelim. Şöyle şurayı açacağım arkadaşlar. Şu an şuradaki üç savunma gidecek. Orduya şu şekilde başlayacağım. Biraz farklı bir dağılımla gördüğünüz gibi orduyu salıyorum. Tamamen bir spam ordusu ama çok etkili. Şöyle koruyucu özelliğini de birazdan basacağım. Şöyle bir koruyucu özelliği. Süper devler çok güzel tanklama yapıyor. Kasırga çıktı. Zaten bu düzen çok klasik bir düzen. Birçok insan da bunu biliyordur. Nasıl? Şuraya iki tane okçu atacağım. Oo, hemen vurdu. Bir şampiyon kalkan. Ne kaç tane savunmayı indirdi. Şuraya bir tane buz. Şampiyonumu almasın. Tekli cehennem. Bir buz daha atacağım. İskeletlere bakar mısınız arkadaşlar? Böyle <laughs> böyle bir ordu gibi böyle. Şuraya bir tane atıyorum. Büyücü kulesi ve havan gördüğünüz gibi iskeletleri mahvetti. Şuraya bir tane daha atıyorum. Buz. İskeletler nereye gidiyorsunuz? Şuradan içeri girseydi de çok rahat üçlük olacaktı ama üç atamadık yine. Tabii ki barbar ve kraliçemiz de yok. Çünkü ben bu orduyu çok rahat üçlükler atıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir ordu. Şu şekilde savaşı bitirelim.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Video, videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basarsanız, kanalımıza abone değilseniz abone olursanız kanalımıza katkıda bulunmuş olursunuz. Daha farklı, daha e, farklı ordularla savaş istiyorsanız arkadaşlar videoların altın, altına yorumlara yazabilirsiniz. Sizin için daha farklı ordular yapabilirim, deneyebilirim. E, kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. İyi seyirler.